Ankara Baromuzun 98 yıllık tarihinde ilk defa bir baro başkanı istifa etti. Meslektaşlarımız haklı olarak sorunlarının gündeme getirilip çözüm üretilmesini beklerken üzülerek görüyorum ki birilerinin gündemi çok farklı. Sayın Koranel, istifa gerekçenizde Ankara Barosu'nu dışarıdan etki ve baskı altına almaya çalışanlar olduğunu isim vermeden söylediniz. Sizi baromuza hamilik yapmaya çalıştığını söylediğiniz kişilerin isimlerini açıklamaya davet ediyorum. Ankara Barosu'na üye bir meslektaşıma yakışan budur. Bu isimleri açıklamak tüm meslektaşlarımıza karşı boynumuzun borcudur. Meslektaşlarım adına soruyorum. Baromuzda yıllardır süregelen vesayetin oluşmasında sizin de sorumluluğunuz var mı? Bu vesayet seçim sürecinde sizi desteklemeyi sürdürseydi yine de baroda vesayet istemiyorum diyerek istifa eder miydiniz? Değerli meslektaşlarım, gündemlerinde sorunlarımıza çözüm üretmek gibi bir derdi olmayanların kamuoyu önünde baromuzu itibarsızlaştıran bir kavganın tarafı olmaktan çekinmediklerini üzülerek görüyoruz. Birileri tarafından işkence raporunu açıklayamaz hale getirilen Ankara Barosu, Türkiye'nin en güvenilir barosu olmaktan çıkartılmak isteniyor. Bizler avukatlardan ve hukukun üstünlüğünden ziyade kendi geleceği için çalışanların menfaat kavgalarına asla dahil olmayacağız. Ankara Barosu'nun kavgaya değil, büyük bir kucaklaşmaya ihtiyacı var. Baromuzun avukatlarına ve o onurlu tarihe güvenerek söylüyorum. Hiçbir meslektaşım kendini yalnız hissetmesin, karamsar olmasın. Ankara Barosu sahipsiz değildir.